Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül, İlemi Aliye Belediye
Gününüz kutlu olsun. Duanızı eksik etmeyin, beraber zaten gene. Afiyet olsun.
Muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyor. Muhtarlar Günü.
19 Ekim Muhtarlar Gününüz hayırlı olsun. 19 Ekim Muhtarlar Gününüzü kutluyorum. İlçe ve kırsal alanlar büyük şehire bağlı. 13 ilçemizin tamamında ekip kurduk. 13 ekip ilçelerde kurdum. 6 ekip de mobil ekip de şehir merkezinde kurdum. Şehir merkezinde de bu mobil ekiplerimiz anında kaldırım taşları için giriyorlar, asfalt için giriyorlar, bunları düzeltiyorlar. Kırsalda ihale bitti. Kırsalda ihaleyi bitirdik. Bütün her yere bizim ekiplerimiz geliyor. Bütün bu kırsal mahallelerimizi onlar asfaltlıyorlar. Şu anda %95'e ulaştı. Ne oluyor? Müteahhide giden kazanç da belediyemize kalıyor. Bir muhtarımızın muhtarlık dairesine gidip onunla muhabbet etmek, onun çayını içmek, onun suyunu içmek. Ama ondan daha fazla sevdiğimiz bir iş daha var. Muhtarımızın sorununu gidermek. Biz birçok işimizi yaparken muhtarlığımız, muhtarlarımız demokrasinin ilk ayağı, ilk basamağı, mahallenin ilk sorununu ilettiği kişi ama muhtarlarımız bizim projede istikametimizi belirten oranın baş insanı.
Bizim önceliğimiz muhtarlarımızdır. Bunu bilsinler. Cumhurbaşkanı nezdinde bir temsil kazanıldı. Bu önemliydi. Muhtara değer veriyorum diyor Cumhurbaşkanım. Muhtarlık bir hizmet makamıdır. Biz bir hizmet binası açıyoruz dedi Cumhurbaşkanımız. İlkini 100 taneyi temelini bugün attı. Evet. Bu da muhtarlarımıza ayrı bir değer vermedir. Valimizle, belediye başkanlarımızla, kaymakamlarımızla, sizlerle birlikte biz bir ekibiz. Bu ekip bu halka hizmet ediyor. Bugüne kadar bu halka güzel hizmetler yaptık birlikte. Bugünden sonra da Allah'ın izniyle beraber güzel hizmetlere Allah bizi vesile edecektir. Ona inanıyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Geçmişten bugüne kadar muhtarlık müessesesinin gün geçtikçe ciddi manada karşılık bulduğunu, toplumsal karşılık bulduğunu görebilmekteyiz. Dolayısıyla hepimizin görevi de vatandaşımızın derdini dertlenerek giderebilmektir.
Muhtarlar dedik, demokrasinin ilk mihenk taşları, ilk temel taşları. Bizler de yerel yöneticiler olarak, belediye olarak bizim de mahallelerdeki ilk gözümüz, kulağımız, ayağımız, sözümüz ve mahallelerimizle ilgili bize sorunları ilk talep eden, sonra takip eden ve sonuçlandıran bizim daha daha önemlisi çalışma arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımız.
19 Ekim Muhtarlar Günü'nüze hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bütün Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Bu geceyi muhtarlarımıza düzenleyen Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'e muhtarlar adına teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Biz muhtarlar olarak Sayın Valimize ve vekillerimize ve belediye başkanlarımıza desteklerinden tüm vatandaşlarımıza derdiyle dertlenecek halkımızın hizmetinde olmayı devam edeceğiz inşallah.
Allah hepinizden razı olsun. Muhtarlar gününüz kutlu olsun.
19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Muhtarlık en demokratik seçimdir.
Çam sakızı çoban armağanı.
Yine muhtar vekilimiz olarak Sayın Halil Haktan.